Merhaba yazılımseverler, M C B Software'a kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videoda ilk olarak kendimden bahsedeceğim. Adım Mehmet Cemil Bayhan, Marmara Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okumaktayım. İkinci olarak ise kanalda ne tarz içerikler olacak ondan bahsedeceğim. Çünkü bu soru sizlerden o kadar fazla kez geldi ki çoğu zaman kanalda ne tarz içerik, içerik olacak, İlk olarak hangi programlama dilini anlatacaksın, planlama yaptın mı şeklinde oldu bu sorular. Hatta tavsiyeler de geldi kanalım için. Bunun için de ayrıyeten çok teşekkür ediyorum. Karşınıza güzel ve özgün içeriklerle çıkmayı planlıyorum. İsterseniz içerikleri anlatmaya başlayayım. Kanalın içeriğini on iki başlık altında topladım. İlk olarak yazılım nedir, algoritma nedir sorusunu ele aldım. Diyeceksiniz ki bu soru klasik, her yazılım kanalında var filan diyeceksiniz. Bence de öyle olması gerekiyor. Her yazılım kanalında olması gerekiyor. Sizin kanaatiniz nedir bilmiyorum gerçi ama herkesin kanaati aynı olmayabilir. Benim kanaatim bu yönde. Sonra C programlama serisi gelecek. Burada her birinde konu anlatım serisi ve soru çözüm serisi olarak ayrı ayrı yazmamın nedeni YouTube'da ayrı ayrı oynatma serisi koyacak olmamdan kaynaklanıyor. Şu şekilde yani C programlama konu anlatım serisi oynatma listesi olacak. İsteyen konu anlatımı dinlemek istemeyen soru çözüm serisini dinleyecek oynatma listesinden. İsteyen de konu anlatımını dinleyecek. Daha sonra soru çözüm dinleyecek. Çünkü soru çözümlerine çok güzel sorular ayarlamaya çalışacağım. Onu herkesin izleyeceğini tahmin ediyorum. O yüzden böyle dedim. Daha sonra Python serimiz gelecek. Python'da kendimizi geliştirdikten sonra ise Python ile derin öğrenme serisi. Benim ilgimi çeken konulardan biri. Diğeri ise en sondaki. Ona da geleceğim birazdan. Python'dan sonra C plus plus serimiz olacak. Daha sonra Java serisi, S Q L konu anlatımı ve az önce bahsettiğim gibi benim ilgimi çeken konulardan biri olan veri tabanı saldırıları ve güvenliği konusunu anlatacağım. Daha sonra ise sizlerden gelen konu tavsiyesi üzerine, içerik tavsiyesi üzerine videolar üreteceğim. Tavsiyelerinizi ve sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Tavsiyelerinizi mail adresim üzerinden belirtirseniz daha iyi olur. Şuradaki m c b software nokta iletisim et gmail nokta com adresinden belirt-, belirtirseniz daha iyi olur.
Video serilerimde kullanacağım uygulamaların birçoğu burada mevcut. Eksik olduğunu düşündüğüm uygulama olursa indirip o uygulama üzerinden devam edeceğim. Ve video serilerinde bu uygulamaların kurulumlarını da anlatmayı düşünüyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.